İrem Hanım, o zaman size şöyle devam edeyim. Şimdi hem CHP meselesinin üzerine bu AK Parti'nin bu cemevleriyle ilgili adımını konuşuyoruz. İşte yapılan eleştiriler üzerinden siyasi partiler samimi mi gerçekten, işte bu talepleri mi karşılamak istiyorlar, yoksa seçime giden süreçte işte bakın farklılıkları kucaklıyoruz şeklinde bir anlayışla mı ilerliyorlar? Acaba seçmen ne düşünüyordur her iki adımla ilgili diye sormuş olayım size de.
Biz yine iyi niyet çerçevesinde değerlendirelim. Öyle umut etmeye çabalıyorum. Ama bölme konusundaki eleştirileri de bir noktada anlıyorum. Çünkü baroları böldüler. Barolar ikiye bölündü.
Ya ne alakası var ya İrem Hanım, yapmayın Allah.
Bizler bölündük. Bu benim fikrim, sizin ayrı olabilir.
Tam da <laughs> baroyla ne ilgisi var şimdi bu mevzunun?
Tüm baro başkanları da biber gazları yedi o eylemlerde. Gelelim bu sürece. Şimdi çok geç kalındığı kesin. Yine bir seçim geliyor. Yine bir seçim çalışması diyeceğim ben buna. Ama aslında seçim çalışması olmaması gereken çok çok geç kalınmış bir durum.
Oy mu istiyor?
Eğer siz bu ülke Alevileri canlı canlı yaktı.
Aleviler bana oy mu versin diyor Sayın Cumhurbaşkanı bunu yapınca.
Alevi aydınları canlı canlı yaktı ve o davalar doğru şekilde sonuçlandırılmadı. O davalarda gerçekten suçlular gerekli şekilde yargılanmadı. Zaman aşımı kararı verildi. Bir devlet, devletse eğer, yani iktidar burada yöneten devlet demeyeceğim. O zaman bu davaların da doğru şekilde sonuçlandırılmasını sağlamalıydı. O detayları da burada girmeyeceğim. Dolayısıyla çok geç kalınmış, bunlar gerçek talepler. Bugün gelinen süreçte Kılıçdaroğlu'nun attığı bir Alevilerle ilgili de düzenleme yapalımından sonra Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp Alevilerle görüşme sağlıyor olması ve sonunda maddi çözümler noktasında, çünkü Alevi cemevlerinin sorunlarını, elektrik faturalarını ödeyemediklerini, haklı isyanlarını hepimiz duyduk. Tabii ki bu atılan ekonomik temeldeki sorunları çözümü noktasındaki adımlar olumlu adımlar. Ancak Aleviler ne bekliyor baştan beri? Eşit yurttaşlık. Baştan beri bunu söylüyorlar. Diyorlar ki din dersleri zorunlu olmaktan çıkarılsın. Diyorlar ki Alevi köylerinde zorla cami inşa edilmesin. Orası Alevi köyü. Diyorlar ki cemevleri, bakın bir daha sözümü keserseniz bu saygısızlık noktasına gelecek.
Aleviler cami istemiyor mu? Karşı mı yani? Aleviler camiye karşı mı?
Ben bunu istemiyorum.
Saygısızlık değil yani böyle.
Ben sizi dinliyorum. Siz de beni dinleyin.
Ya programda kimse kimsenin sözünü itiraz edilmeyecek mi?
Bir kadının durmadan sözünü keserek kendinizi ifade edemezsiniz.
İtiraz etmeyecek mi? Hayır, siz de kesebilirsiniz.
Ama her konuştuğumda siz böyle bana fişeklenerek mi geldiniz?
Hayır, siz de itiraz. Hayır, hayır, hayır.
Buraya bana karşı mı geldiniz?
Hiç ilgisi yok. Hayır, hiç ilgisi yok.
Öyle bir niyetiniz mi var?
Siz de kesebilirsiniz.
O zaman rica ediyorum.
Siz de itiraz edebilirsiniz.
Ben asla kesmiyorum. Rica ediyorum beni kesmeyin.
İtiraz etmeden çok konuşulmuyor yani.
Dolayısıyla bir de bir talebi daha var. Cemevleri ibadethane olarak kabul edilsin. Bunu da baştan beri söylüyorlar. Yani eşit yurttaşlık dediğimiz bu. Cemevleri ibadethane olarak kabul edilmesinin kime zararı var? Kaldı ki sadece cemevleri de değil, aynı başörtüsü tartışmasında olduğu gibi sadece başörtüsü değil.
Hiçbir kadının, hiçbir insanın yaşam tarzına karışılmaması. Bu da aynı şekilde bakın bir tane kanun teklifi sunulmuş meclise. Kabul edilmemiş yine iktidar partisi oylarıyla, CHP'nin kanun teklifini söylüyorum şu an. Geçmişten beri ülkemizde yaşayan semavi dinlere mensup olanların inançları doğrultusunda ibadetlerini yerine getirdikleri mekanlar olan cami, mescit, cemevi, kilise ve sinagoglar ibadethane olarak adlandırılsın. Bu kanun teklifine yani neden hayır denir ki? Hani insan hakları, hani özgürlükler konusunda çok elimiz açıktı. Bu ülke için bir şey yapmayı hedefliyorduk. Daha ileriye gidecektik. Biz ne zaman bu sığ tartışmalardan, kendi seçmenlerimizin, kendi kitlemizi korumaya çalışmaktan kurtulup gerçekten bu ülkenin önünü açıcı, gelişmiş ülkelerde olduğu gibi adımlar atarsak, ki bu da onlardan bir tanesidir, İşte o zaman olduk demektir. Bunun aksi durumda böyle farklı başlıklarla, farklı farklı gündemlerle sonuca ulaşmayan, yeni iktidar geldiğinde de yine aynı şeylerle boğulduğumuz bir sürecin içinde yok oluruz ve yaşlanırız. Ama gerçekten değil yani bu hak ettiğimiz bu değil yani. Hakikaten değil.